Merhaba sevgili yatırımcılar ve tüccarlar. Seninle System.GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Kurumun tüm parametrelerini daha detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi şirketin ana temel göstergelerini karşılaştıracağız. Sunopta, Inc, Ticker, STKL. Bu inceleme 14 Nisan 2025 tarihli verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Sunopta Inc. alt kategoriye ait. Semifinished Food, oldukça temsili nitelikteki değerlendirmeye 39 kuruluş katılıyor. Bu videonun sonunda nihai çözümleri göreceğiz. Söz konusu şirket için sonuç şu şekilde, 10 üzerinden -5 puan. Alt kategorinin ortalama sonucu 1,2 puandır. Çok geniş anlamda bakarsanız, genel olarak Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına bakın. Amerika Birleşik Devletleri borsasının geneli için ortalama puanın 1,9 puan olduğunu söyleyebiliriz. -5 puana karşı Sunopta, Inc. Bir şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Sunopta, Inc. ve alt kategori paylaşımları. Son 12 ayda şirketin hisselerinin Sunopta Inc. eksi %37,6 dinamik gösterdi. %3,3'lük alt kategorideki fiyat dinamiklerine aykırı. Bu kesinlikle bir anlam ifade etmiyor ancak bu gerçeği de not etmeniz gerekiyor. Şirketin piyasa değeri Sunopta, Inc. 0,46 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 241 milyar dolar. Sunopta, Inc. %0,191 paya sahip olup alt kategorideki en küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değerinin 0,14 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategori kapitalizasyonu 121 milyar dolar. Sunopta, Inc. %0,116'lık bir paya sahip. Borsa payları ile bilanço kapitalizasyonlarını karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. İşgal edilen pay Sunopta, Inc. borsa değeri değerlendirilirken alt kategoride %0,191.
Bilanço kapitalizasyonu %0,116'dır. Piyasa kapitalizasyonunun payından %39 daha azdır. Şirketin pazar payının ve alt kategorinin defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Analiz edilen şirketin borç yükümlülükleri 0,336 milyar dolar tutarındadır. Borç defter değeri öz sermayenin %240'ıdır. Şirketin borç yükümlülüklerinin düzeyine dayalı derecelendirme, çok kötü, -2 puan. Şirketin piyasa fiyatının kora oranı sıfırdır. Alt kategori ortalaması 19,6'dır ve bu, alt kategori ortalamasından önemli ölçüde daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatı kir göstergesinin değerlendirilmesi, çok kötü, -2 puan. Son 12 aydaki kar -18 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirketin fiyatı için çok kötü. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında gelecekte beklenen kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin fiyata gelir dengesi 0,6'dır. Alt kategoride ortalama 1,4 olup bu oran alt kategoriye göre %57 daha düşüktür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında piyasa fiyatının gelir göstergesine göre değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 720 milyon dolardı. Gelecek 12 ayın gelecekteki geliri bilinmiyor. Bu da şirketin geleceği açısından son derece olumsuz. Gelecekteki satış göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, kötü, -1 puan. Marj eksi %2,5, alt kategori ortalaması ise %6,9. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %9,4. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla marjinalliğin değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Şirketin alt kategoride çalışan sayısı bakımından payı %0,283'tür. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %48 daha fazla. Ve bu gerçek şirketin piyasa değerindeki dengesizliği yansıtıyor SunOpta Inc., daha doğrusu küçümsemeye doğru.
Kuruluşun her çalışanı için piyasa sermayesi miktarı 368 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 547 bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %32,7 oldu. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında çalışan başına sermaye miktarının değerlendirilmesi, I, 0,5 puan. Bireysel çalışan başına kar miktarı eksi 14,3 bin dolar. Alt kategori ortalaması ise 27,9 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark ise %49. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına karın değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Şirketin bireysel çalışan başına geliri 580 bin dolar. Alt kategoride 405 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %43. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında şirket çalışanı başına gelir tahmini, tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Kısa işlem hacmi %4 olup, alt kategoride ortalama %4,9'dur. Kısa pozisyon sıkışması riskine ilişkin bir değerlendirmedir. Gösterge RSI 14 şirket için %23 seviyesini gösteriyor SunOpta Inc. Alt kategori için RSI düzeyi 14, yaklaşık %50'dir. Potansiyel olarak alt kategorideki makaleler, alt kategorideki makalelere göre daha yüksek değere sahiptir SunOpta Inc. Şirketin gerçek hisse fiyatı yaklaşık 3 dolar 93 sent. Şirketin hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık 10-18'dir. Gerçek fiyat ile konsensüs tahmini arasındaki fark yaklaşık %159. Hadi sipariş tablosuna bakalım, elinizde mevcut, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu bu sezon yardım sistemi tarafından alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlendirilmesine dayalı SunOpta Inc. Bilgi ve Referans Değerlendirme Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Hisse başına 3,92 dolardan satış açma emri.
Şirketin puanı nispeten düşük olduğu için sipariş açık. Şirketin değerlendirmesi, AKİM endeksi olan değerlendirme yöntemi kullanılarak yapıldı. Kar alma oranı 3,38 olarak belirlendi. Zararı durdurma 4,46 olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Bu durumda sıralama 14 Mayıs 2025 tarihli seans sonuçlarına göre otomatik olarak sabitlenir. Veya belirtilen tarihten önceki son iş gününde. Şerit şeridi, KHC, ana satın alma siparişi olacak. Ana siparişle ilgili bir video zaten bu kanalda yayınlandı. Emirlerden birini kapatırken, temel veya dengeleme. İkinci sıra mevcut seviyede sabitlendi. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için herkese çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz dünyadaki en mükemmel izleyicilersiniz.